Akdeniz Üniversitesi Çevre Sorunları Araştırma ve Uygulama Merkezi AKÇAM tarafından Çevre Hizmet Ödülleri iki bin yirmi üç ödül töreni İletişim Fakültesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Törene TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal, Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Rektör Yardımcıları AKÇAM Müdürü Doçent Doktor Ethem Karadirek, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Doktor Ömer Ersoy, KOSGEB Antalya Müdürü Doktor İbrahim Uğur Erkış, Teknokent Genel Müdürü Doktor İbrahim Yavuz, dekanlar, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Hasan Mandal, Dünya Çevre Günü'nde böyle anlamlı bir ödüle layık görülmekten duyduğu memnuniyeti dile getirerek teşekkür etti. Profesör Doktor Hasan Mandal, Çevre Hizmeti Ödülü'nün önemine değindi.
iki bin on sekizden itibaren dünyanın geleceğinde ne tip güçlüklerle karşılaşacağımızın senaryoları üzerine bir e, gelecekteki araştırmacılarımızı hem üniversite tarafında hem sanayi tarafında oluşturmaya çalıştığımız bir ekosistem. Bu anlamda yani gerçekten bir emek katkı vermeye çalıştık. Onun görünüyor olması bizim için e, çok kıymetli. Bunun e, yirmi altı yıldır bu ödülleri veren Akdeniz Üniversitemiz tarafından veriliyor olması ekstra bir önem e, atfediyor.
Mandal konuşmasında Akdeniz bölgesinin iklim değişikliğinden en çok etkilenecek bölge olduğuna dikkat çekti.
E, Antalya için bir haftadaki değişiklikleri de görebiliyoruz. Yani ne kadar e, çok hızlı değişikliklerin olduğu. Yani bu uyumlaş, uyum sağlayacak bir zaman dilimi yok. Bu hem yıllar boyutunda yok, hem de e, işte takvimler, aylar, günler boyutunda yok. Ve daha da karamsarlığı bu bölge, bu coğrafya, yani Antalya ve özellikle de Akdeniz Havzası bundan en fazla etkilenen değil, etkilenecek olan bir yerde yaşıyoruz.
Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, dünya genelinde artan sıcaklıklara, mevsimlerdeki düzensizliklere, kuraklıklar ya da aşırı yağışlar sonucunda sellere yol açan iklim değişikliğinin domino etkisi yarattığını söyledi.
Dünya genelinde yaşadığımız bu tehdidi uzmanlar her fırsatta dile getiriyorlar elbette. Aslında ekranları açtığımız zaman her, neredeyse birçok program bunu ele alıyor. Durumun vehametini anlamak için de size istatistik verebilirim aslında ama gerek de yok. Şu an bizzat kendimiz demin tecrübe ettik. Mevsimlerdeki kaymalar çıplak gözle görülüyor şu anda. Kuruyan göller, kurumaya yüz tutan, atıklarla kirletilmiş akarsular haberleri maalesef bizleri artık şaşırtmıyor. Yakınımızdaki Burdur Gölü en önemli, en somut örneği. Bir zamanlar kuşların uçtuğu maalesef Burdur Gölü Şu anda bir bozkıra dönmüş durumda.
Çevre sorunları ve iklim krizi konusunda sözlerin ötesine geçmek gerektiğinin altını çizen Rektör Özkan, hep birlikte hareket edilerek iklim krizinin bertaraf edilebileceğini vurgu yaptı. Açılış konuşmalarının ardından geçilen ödül töreninde Çevre Hizmet Ödülleri kapsamında Bilim Onur Ödülü'ne Profesör Doktor Hasan Mandal, iklim değişikliğiyle mücadele edilmesi için birlikte geliştirme ve birlikte başarma yaklaşımı odağında Ar-Ge ve yenilik ekosistemine yönelik ulusal ve uluslararası düzeydeki öncü hizmetlerinden dolayı layık görüldü. Profesör Doktor Hasan Mandal'a ödülü Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan tarafından takdim edildi. Etkinlik diğer alanlarda da dereceye giren isimlere ödüllerin takdim edilmesiyle son buldu.